Geçen ünitemizde infaz hukukunun temel amacından bahsederken sadece cezalardan değil, mahkemeler tarafından öngörülmüş ceza hukuku yaptırımlarından da bahsedilmiştir. Bu izahata paralel olarak bir ceza yaptırımının kimler ve hangi merciler tarafından belirleneceği, infaz aşamasına nasıl geçileceği, hangi infaz rejiminin esas kabul edilebileceği gibi sorular da infazın konusu ile doğrudan bağlantılı konulardır. İnfazın konusu mahkumiyet hükmüdür. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunun 4. maddesi mahkemede kanaatini verdiği hükümde belirtir. Bu yönüyle hüküm mahkeme tarafından yargılamanın sonunda yargılamanın konusuna ilişkin olarak verilen ve yargılamayı sona erdiren karar olarak tanımlanabilir. Hükümde şu üç unsur bulunur. Mesele, mahkemenin önüne gelen olay ve bundan kaynaklanan hukuki sorunu ifade eder. Sonuç, mahkemenin hukuki soruna ilişkin olarak vardığı çözüm bu kısımda açıklanır. Gerekçe, mahkeme yargılama boyunca yaptığı bütün incelemeleri ve hukuki değerlendirmelerini bu kısımda açıklar. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 223. maddesinin 1. fıkrası hüküm kavramını şu şekilde ifade etmektedir. Duruşmanın sona erdiği açıklandıktan sonra hüküm verilir. Beraat, ceza verilmesine yer olmadığı, mahkumiyet, güvenlik tedbirine hükmedilmesi, davanın reddi ve düşmesi kararı hükümdür. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunun güvenlik tedbirinin infazını da düzenlediğine göre aslında 4. maddede güvenlik tedbirinden de söz edilmesi gerekirdi. İlk derece mahkemesinin verdiği kararın kural olarak karara konu olan hukuki sorunu çözdüğü kabul edilir. Ceza Mahkemesi de Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 223. maddesinde sözü edilen kararlardan birini vermekle önündeki meseleyi sona erdirmiş olacaktır. Ancak bu durum yargılama sonunda verilen kararın, hükmün infaz edilebilir anlamına gelmemektedir. Zira bu hükmün kesinleşmesi gerekmektedir. Bir hükmün kesinleşmesi çeşitli olasılıklara bağlı olarak farklı zaman dilimlerinde gerçekleşebilmektedir. Bu ihtimalleri kısaca şu şekilde özetlemek mümkündür. Şayet bir hükme karşı kanun yoluna başvurma yolu kapatılmışsa, bu hüküm tesis edilmekle kesinleşir ve kesin hüküm özelliği kazanır. Bu tür hükümlere en açık örnek Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 286. maddesinin 2. fıkrasında düzenlenen temyiz yasaklarıdır.
Şayet bir hükme karşı kanun koyucu bir kanun yolu öngörmesine rağmen bu kanun yolu için belli bir süre tayin etmişse, süre öngörmüşse fakat bu süre ile ilgili muhakeme süjeleri tarafından hiçbir işlem yapılmaksızın geçirilmişse, söz konusu hüküm kesinleşir. Bunun dışında denetim muhakemesinden vazgeçilmesi veya talebin geri alınması halinde de aynı durum söz konusudur. Son olarak da ilk derece mahkemesi tarafından verilen hüküm tüm denetim muhakemesi süreçleri tüketildikten sonra karar kesinleşir. Ceza Muhakemeleri Kanunu açısından iç hukuk yolları anlamında başvurulabilecek kanun yolları olağan ve olağanüstü kanun yolları olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Olağan kanun yolları itiraz, Ceza Muhakemeleri Kanunu 267. madde ve devamı, istinaf, Ceza Muhakemeleri Kanunu 272. madde ve devamı ve temyiz, Ceza Muhakemeleri Kanunu 286. ve devamı iken olağanüstü kanun yolları, olağanüstü itiraz, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan itiraz, Ceza Muhakemeleri Kanunu 308. madde, kanun yararına bozma, Ceza Muhakemeleri Kanunu 310. madde ve yargılanmanın yenilenmesi, Ceza Muhakemeleri Kanunu 311. madde ve devamı olarak düzenlenmiştir. Kesin hükmün iki etkisinin bulunduğu söylenmektedir. Bağlayıcılık etkisi, aynı fiilden dolayı aynı kişinin yeniden yargılanamaması. İnfazın başlayabilmesi için mahkumiyet kararının kesinleşmesi yanında bu konuda üç önemli niteliğe daha dikkat çekilmektedir. İnfaz şekilleri veya infaza ilişkin kararlar bir hakim tarafından karara bağlanmalıdır. İnfaza derhal başlanmalıdır. Böylece cezanın ibret oluşturması düşüncesi gerçekleştirilmeye çalışılmaktadır. Ancak bazı nedenlerle cezanın infazının ertelenmesine karar verilebilir. İnfaz sürekli olmalıdır. Bunun istisnaları hafta sonu infaz ve geceleri infazdır. Cumhuriyet Savcısı mahkemelerce verilen ve kesinleşen cezaların aynen yerine getirilmesini sağlamakla yükümlü olmakla birlikte o hükmün kanuna uygun olup olmadığını incelemekle de görevli son mercidir. Bu nedenle savcı, kesinleşmiş mahkumiyet hükümlerinde de hükümlü aleyhine bir hataya düşülüp düşülmediğini inceler. Şayet varsa olağanüstü kanun yollarına başvurarak kararın düzeltilmesini sağlar. Ceza Muhakemeleri Kanunu olağanüstü kanun yollarını şu şekilde düzenlemiştir. Olağanüstü itiraz. Ceza Muhakemeleri Kanunu 308. madde.
Olağanüstü itiraz. Yargıtay Ceza Dairelerinden biri tarafından verilen bir hükümdeki hukuka aykırılık sebebiyle resen veya talep üzerine 30 gün içinde Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na başvurulmasını ifade eder. Olağanüstü itiraz yoluna gidilebilmesi için itiraza konu olan hükmün Yargıtay Ceza Dairelerinden biri tarafından verilmiş olması gerekir. Olağanüstü itiraz yoluna sadece Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından gidilebilir. Kanun yararına bozma. Yazılı emir. Ceza Muhakemeleri Kanunu 310. madde. Kanun yararına bozma, eski deyimiyle yazılı emir ya da olağanüstü temyiz, istinaf mahkemesi ya da Yargıtay incelemesinden geçmeksizin kesinleşen kararlarda hukuka aykırılık bulunması halinde kural olarak Adalet Bakanı'nın talebi ve bazı hallerde de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının talebi ile hükmün ilgili ceza dairesi tarafından incelenmesidir. Olağanüstü temyiz yoluna kural olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Adalet Bakanı'nın talebi üzerine başvurabilir. Aşağıda inceleneceği üzere bazı hallerde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı da resen bu yola başvurabilir. Kanun yararına bozmaya başvurabilmek için herhangi bir süre şartı öngörülmemiştir. Yargılamanın yenilenmesi. Ceza Muhakemeleri Kanunu 311. madde ve devamı. Kesinleşmiş hükümler aleyhine başvurulabilecek diğer bir yoldur. Hukuki güvenlik açısından kesin hüküm bir zorunluluk olsa da adli hataların düzeltilmesinden de tamamen vazgeçilemez. Yargılamanın yenilenmesi de bu gerekliliğin bir sonucudur. Yargılamanın yenilenmesi, kanunda belirtilen sebeplerin varlığı halinde kararı veren mahkemenin yargılamayı baştan itibaren tekrarlayarak karar vermesidir. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunun 5. maddesine göre mahkeme kesinleşen ve yerine getirilmesini onayladığı cezaya ilişkin hükmü Cumhuriyet Başsavcılığına gönderir. Bu hükme göre cezanın infazı Cumhuriyet Savcısı tarafından izlenir ve denetlenir. O halde infaz yetkisi Cumhuriyet Savcılarına verilmiştir. Hükümlü nerede bulunursa bulunsun veya ikamet ederse etsin, kesinleşen ilamlar hükmü veren mahkemenin bulunduğu yer savcılığına tevdi olunur. Hükmün yerine getirilmesi bu yer Cumhuriyet Savcılığınca takip edilir. İzleme ve denetlemenin anlamı infazın savcılık tarafından yürütülmesidir. Hükmü veren mahkeme, hükmün kesinleşmesinden itibaren bir hafta içinde altına kesinleşme kaydını düştükten sonra hükmü yanındaki Cumhuriyet Savcılığına vermelidir. Hükümde söz edilen onaydan kasıt budur.
Mahkemelerden savcılığa verilen ilamlar infaz defterine kaydedilir. İnfaz defteri, mahkeme ilamlarının düzenli ve aksamayacak bir şekilde infaz edilmesini sağlamak amacıyla tutulan defterlerdir. İnfazın yapılabilmesi konusunda 3 olasılık bulunur. Kendiliğinden başvurma, davetiye ile celp, yakalama emri. Hükümlünün ceza infaz kurumuna tesliminde kendisine ilamı infaz eden Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından infaz defteri numarası, ceza infaz kurumuna alındığı ve salıverileceği tarihi, ceza süresini ve cezanın hangi mahkeme ve hükme ilişkin olduğunu ihtiva eden belge verilir. Buna müddetname adı verilir. İnfaz sistemleri. Bu konuda 3 sistemin bulunduğu söylenebilir. Topluluk sistemi. Bu sistem, hükümlülerin cezalarının topluca infaz edilmesi esasına dayanır. Bu yönüyle bu infaz sistemine müşterek hapis sistemi de denir. Söz konusu sistem hemen hemen en eski infaz sistemi olup tarihi hapishanelerin tarihi ile aynıdır. Bu infaz kurumlarında hükümlüler cezalarını hep birlikte çektiklerinden sisteme topluluk sistemi adı verilir. Bu sistem ilk defa 1596 yılında Amsterdam'da açılan erkek cezaevinde uygulanmıştır. Bu nedenle sisteme Amsterdam sistemi de denmektedir. Hücre sistemi. 18. yüzyılın sonlarına doğru cezaların hükümlülerin diğer hükümlülerle hiçbir araya getirilmeksizin ya da çok kısıtlı sürelerle bir araya getirilerek bir arada bulundukları sürelerde ağır işlerde çalıştırılarak soyutlanmak suretiyle infaz edilmesi savunulmaya başlanmıştır. Bu şekilde savunulan hücre sistemi iki tür hapishanenin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Pensilvanya sistemi. İlk uygulaması Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletinde olduğu için bu adla anılan sistemde hükümlüler gece ve gündüz hücrede bulunur, birbirleriyle ve gardiyanlarla kesinlikle görüştürülmez ve konuşturulmazlardı. Belirli bir süreyle hücreden çıkarılan hükümlü, avlu ya da koridorda gezinirken karşılaştığı kimseler tarafından tanınmaması için göz yerleri delikli kukuleta kullanmak zorundaydı. Hatta din adamları bile hükümlülerle yüz yüze görüşmeksizin konuşurlardı. Bununla birlikte belirli günlerde akraba ziyaretleri serbestti. Her hükümlü için etrafı yüksek duvarlarla çevrili küçük bahçe yapılmıştı. Hükümlüler hücrelerinde ayakkabıcılık, dericilik ve terzilik gibi işlerle uğraşırlardı.
Sistem kaynağını Hristiyanlık dininden alır. Buna göre suç işleyen kişi Tanrı ile baş başa kalarak Tanrı'dan özür dilemeli ve böylece günahlarından kurtulmalıdır. Auburn sistemi. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kenti yakınlarında bulunan ve uygulandığı kurumun adıyla anılan bu sistemde hükümlüler hücrelerde yalnız bulunurlar fakat yemek ve çalışma alanlarında bir arada olabilirlerdi. Ancak toplu olarak bulunulan yerlerde konuşmak yasaktı ve uymayanlara kırbaç cezası gibi ağır cezalar verilmekteydi. Konuşma yasağının sağlanabilmesi için hükümlülerin önlerine bakmaları, sessizce yürümeleri, iş yerinde birbirlerinin karşısında oturmamaları gerekmekteydi. Hükümlülerin aileleriyle görüşmeleri de yasaktı. Sistem hem toplu halde bulunmayı hem de hücre hapsini öngördüğü için bu sisteme karma sistem adı da verilmektedir. Kademeli serbestlik sistemi. Bu sistemde ise hücrede başlayan infaz, hükümlünün göstereceği iyi halin dikkate alınmasıyla aşamalı olarak yumuşatılmaktaydı. İlk defa orada uygulandığından İrlanda sistemi adı ile de anılmaktadır. Özgürlüğü bağlayıcı cezanın infaz aşamalı bir serbestliğe dayanan 3 devreye ayrılmaktaydı. Birinci devrede hükümlünün cezası belirli bir süre hücrede çektirilir. İkinci devrede ceza toplu olarak infaz edilir ve hükümlüler çalıştırılır. Üçüncü devrede ise hükümlü iyi hali gözlenmişse yarı açık veya açık cezaevine sevk edilerek cezası buralarda infaz edilir. Cezanın amaçları. Geleneksel olarak cezanın amaçlarını iki grupta toplamak mümkündür. Birincisi ceza ödetmeye yani tenkile hizmet eder. Diğer bir deyişle işlenmiş kusurlu bir fiil bir kuralın ihlali üzerine misilleme tepkisidir. İkincisi önlemeye hizmet eder. Yani toplum veya bireyler üzerinde etkili olmak suretiyle suçu önlemeye çalışır. Bugün baskın olan görüş, ödetici veya önleyici amaçları bir araya getirmiş olan karma görüştür. Türk Ceza Kanunu da bu görüşü kabul etmiştir. Bu bağlamda ceza, bir yandan suçluyu topluma uyumlu bir hale getirmeyi, gerekirse toplumdan uzaklaştırmayı amaçlarken, diğer yandan kanunda düzenlenmek ve infaz edilmek suretiyle korkutmalıdır. Cezanın nitelikleri. Cezanın yukarıda ifade edilmeye çalışılan bu amaçları yerine getirebilmesi bazı niteliklere sahip olmasını gerektirir. Ceza mutlaka kanunda düzenlenmiş olmalıdır. Kanunilik ilkesi. Ceza bireyselleştirilebilir olmalıdır. Ceza sadece o suçu işleyen kişiye uygulanmalıdır. Cezaların şahsiliği ilkesi. Ceza insan onuru ile bağdaşabilir olmalıdır.
Ceza geri alınabilir ve düzeltilebilir olmalıdır. Ceza devlete az yük getirmelidir. Ceza suçlu için etkili olmalıdır. Hukuki nitelikleri yönünden cezalar asli ceza fer'i yani ek ceza, seçimlik tamamlayıcı ceza şeklinde ayrılabilir. Yöneldikleri değerler yönünden ise cezalar yaşam hakkına, özgürlüğe, mal varlığına ve şerefe yönelik olabilir. Seçimlik cezalar ise esas itibariyle asıl ceza olup, öngörüldüğü suça ilişkin olarak hakim tarafından seçilebilen cezalardır. Örneğin, hakaret suçunda hapis veya para cezası öngörülmüştür. Seçimlik cezanın varlığı halinde bu cezalardan sadece biri uygulanabilir. Her iki cezanın birlikte uygulanması mümkün değildir. Türk Ceza Kanunu suç karşılığı olarak uygulanabilecek yaptırımları ceza ve güvenlik tedbirleri olarak belirlemiştir. Cezalar ise hapis ve adli para cezası olmak üzere iki çeşittir. Kanunsuz ceza olamayacağına göre bu iki cezadan başka bir cezaya hükmedilemez. Türk Ceza Kanunu'nda asli fer'i ceza ayrımına da yer vermiş değildir. Bununla birlikte Türk Ceza Kanunu'nda seçimlik cezanın korunduğunu söyleyebiliriz. Türk Ceza Kanunu 98. maddesinin 1. fıkrası, 100. maddesi, 105. maddesinin 1. fıkrası, 125. maddesinin 1. fıkrası ve 259. maddesi buna örnek olarak verilebilir. Yine yasa açıkça zikretmese de uzun, kısa süreli hapis cezası ayrımını korumaktadır. Hapis cezaları. Hapis cezaları özgürlüğü bağlayıcı cezalardır. Bu cezalar kişinin özgürlüğünün kısıtlanması suretiyle yerine getirilirler. Bu çerçevede hapis cezası, failin işlediği suç karşılığı olarak kanunda öngörülen süre için özgürlüğünden yoksun bırakılması şeklinde tanımlanabilir. Hapis cezaları ceza infaz kurumlarında infaz edilir. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu hapis cezalarını ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, müebbet hapis cezası ve süreli hapis cezası olmak üzere üçe ayırmıştır. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası hükümlünün hayatı boyunca devam eder. Ancak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olanlar ancak 30 yılını çektikleri takdirde koşullu salıverilmeden yararlanabilirler. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunun 107. maddesinin 2. fıkrası. Bununla birlikte ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası suç işlemek için örgüt kurmak veya yönetmek ya da örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenen suçtan dolayı verilmişse bu süre 36 yıldır. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun 107. maddesi 4. fıkrası.
Bu hapis cezasının müebbet hapis cezasından farkı infaz rejimi yönündedir. Buna göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası sıkı güvenlik rejimine göre çektirilir. Türk Ceza Kanunu'nun 47. maddesi. Müebbet hapis cezası. Müebbet hapis cezası kural olarak yaşam boyunca, yani ölene kadar devam eden ceza türüdür. Ancak müebbet hapis cezasına göre mahkum edilmiş olanlar 24 yılını çekmekle diğer şartların da varlığı halinde koşullu salıverilirler. Bununla birlikte suç işlemek için örgüt kurmak veya yönetmek ya da örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenen suçtan dolayı müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olan hükümlü 30 yılını çekmekle koşullu salıverilir. Müebbet hapis cezaları için özel infaz rejimleri uygulanmayıp hapis cezası süreli hapis cezasına uygulanan infaz rejimine göre infaz edilir. Süreli hapis cezası. Kanunda aksi belirtilmediği sürece bir aydan az, 20 yıldan fazla olmayan hapis cezasına süreli hapis cezası denir. Süreli hapis cezalarından hükmedilen bir yıl ve daha az süreli hapis cezası kısa süreli hapis cezasıdır. Geri kalan süreli hapis cezaları ise uzun sürelidir. Kısa süreli hapis cezasının önemi ve özelliği, hapis cezasının kısa süreli olması durumunda bu cezanın para cezasına ve bazı başka yaptırımlara çevrilebilme olanağının varlığıdır. Kısa süreli hapis cezasına seçenek yaptırımlar 50. maddede düzenlenmiştir. Kısa süreli hapis cezasının çevrilebileceği yaptırımlar, adli para cezasına çevirme ve tedbire çevirmedir. Kısa süreli hapis cezalarının adli para cezası dışında aşağıdaki tedbirlere de çevrilebileceği kabul edilmiştir. Aynen iade, suçtan önceki hale getirme veya tazmin suretiyle tamamen giderme, bir eğitim kurumuna devam etme, belirli yerlere gitmekten veya belirli etkinlikleri yapmaktan yasaklanma, ehliyet ve ruhsat belgelerinin geri alınması, belli bir meslek ve sanatı yapmaktan yasaklanma, gönüllü olarak kamuya yararlı bir işte çalıştırılma. Kısa süreli hapis cezalarının özel infaz usulleri. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiş olmakla birlikte Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanun'un 110. maddesinde de kısa süreli hapis cezalarının özel infaz usullerine de yer verilmiştir. Özel infaz usulleri şunlardır. Hafta sonu infaz. 6 ay veya daha az süreli hapis cezası her hafta cuma günleri saat 19'da girmek ve pazar günleri aynı saatte çıkmak suretiyle infaz edilebilir. Buna hafta sonu infaz denir. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunun 110. maddesi 1A bendi. Geceleri infaz. 6 ay veya daha az süreli hapis cezası her gün saat 19'da girmek ve ertesi gün saat 7'de çıkmak suretiyle geceleri infaz edilebilir. Buna da geceleri infaz adı verilir.
Hafta sonu ve geceleri infaz usulünün kabul edilmesi ile hükümlünün iş, eğitim veya topluma uyum sağlayacağı faaliyetleri yapabilmesi olanağı sağlanmış olmaktadır. Hükümlüye yarı özgürlük olanağı tanınarak sosyal yaşama yeniden katılma isteğine destek olunabilir. Konutta infaz. Mahkumiyete konu suç nedeniyle doğmuş zararın aynen iade, suçtan önceki hale getirme veya tazmin suretiyle tamamen giderilmesine dair hukuki sorumlulukları saklı kalmak üzere, kadın veya 65 yaşını bitirmiş kişilerin mahkum oldukları 6 ay, 70 yaşını bitirmiş kişilerin mahkum oldukları 1 yıl, 75 yaşını bitirmiş kişilerin mahkum oldukları 3 yıl veya daha az süreli hapis cezasının konutunda çektirilmesine, hükmü veren mahkemece veya hükümlü başka bir yerde bulunuyorsa, o yerde bulunan aynı derecede mahkemece karar verilebilir. Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanunun 110. maddesinin 2. fıkrası. Adli para cezası. Para cezası suçlunun mal varlığına yönelik bir yaptırım olup, işlenen suçun karşılığı olarak yasada öngörülen sınırlar arasında belirlenerek hükümlüden alınan bir miktar paranın devlet hazinesine ödenmesi şeklinde tanımlanabilir. Para cezasına ilişkin sistemler. Para cezalarının belirlenmesinde iki sistem vardır. Klasik sistem ve gün para cezası. Maktu para cezası. Para cezası sabit bir miktar olarak belirlenir. Hakimin işlenen suç, fail ve onun mali durumunu göz önünde bulundurarak bir meblağ belirlemesi mümkün değildir. Alt ve üst sınırları belirlenmiş para cezası. Yasa koyucu para cezasının alt ve üst sınırlarını belirlemiş olup, hakime bu sınırlar içinde para cezasını belirleme yetkisi tanımıştır. Nispi para cezası. Bu usulde ne üst sınır ne de hakimin takdir yetkisi bulunmamaktadır. Suçtan doğan zarar veya elde edilen yarar ya da katları para cezasının belirlenmesinde esas alınır. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu para cezası yaptırımını adli para cezası olarak belirlemiştir. Bu terimin seçilmesinin gerekçesi idari nitelikteki para cezasından farkının ortaya konması şeklinde açıklanmaktadır. Buna göre adli para cezası yasada yazılı usule göre belirlenen tam gün sayısının bir gün karşılığı olarak takdir edilen miktar ile çarpılması suretiyle hesaplanan meblağın hükümlü tarafından devlet hazinesine ödenmesi şeklinde tanımlanmaktadır. Türk Ceza Kanunu'nun 52. maddesinin 1. fıkrası, Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanun'un 106. maddesi. O halde adli para cezasının saptanmasında gün para cezası sisteminin kabul edildiği söylenmelidir.